Merhaba.
Merhaba. Kurumun en uykucu velisi kim? Tabii ki de Fatoş.
Kurumun en çok dizi izleyen velisi. Naide teyze.
Merhaba.
Merhaba.
Çekiliş yapalım sizlerle de.
Tamam.
Kurumun enleri.
Kurumun enleri.
Evet.
Kurumun en şık giyinen velisi. Erkan.
Erkan Bey mi?
Kesinlikle Erkan.
<laughs> Merhaba.
Merhaba hocam. Kurumun telefonla en çok oynayan velisi. Neşe.
Neşe Hanım.
Evet.
Merhaba.
Merhaba hocam. Kurumun en renkli karakter velisi. Ee, Yağız'ın babası Caner.
Kurumun en güzel yemek yapan velisi Ece.
Ece Hanım.
Ece Hanım.
Teşekkür ederiz. Merhaba.
Merhabalar hocam. Kurumun en çok konuşan velisi. Sanırım ben.
Merhaba.
Merhaba. Kurumun en yardımsever velisi. Sedef.
Teşekkür ederiz.
Kurumun en sportif velisi. Melek diyeyim.
Melek Hanım. Eda Hanım merhaba.
Merhaba Fazlı Hocam. Kurumun en çok kahve içen velisi. Melek abla.
Melek abla.